Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün o uzun seri, adı uzun olan seriye devam ediyoruz ama önce size söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar, ben sizi buna önceki videolarımdan birinde de dedim. Arkadaşlar bak, adı eklendi yazan kişileri ben eklemiyorum. Eklemiyorum, eklemiyorum. Arkadaşlar ben size bunu kaç kez söyledim. Yanlış anlamayın ama gerçekten bu kişi benden çok istedi. Diyorum ekle, ekledim diyor, eklendi görünüyor. Ben istatistiklerini falan hiçbir şeyini göremiyorum. O yüzden arkadaşlıktan çıkartıyorum. Arkadaşlar sizden de şimdiden özür diliyorum. Ama örnek bu arkadaşım benim. Bak, arkadaş ekli diye görünüyor. İkimizde de. Arkadaşlar diye görünüyor burada. İstatistiklerini falan her şeyini ben görebiliyorum. Şu arkadaşımız, bir dakika ben size göstereyim. Şu arkadaşımız benden çok fazla istedi. Ekle diyorum, eklemiyor. O yüzden sizden özür diliyorum ve videoya artık başlıyorum. Arkadaşlar şimdiden oyun açılana kadar size bir konuşayım. Arkadaşlar ben Google Play kodu almaya çalışacağım. Alırsam size vereceğim. Söz. Alamazsam sizden özür <laughs> diliyorum ama veremeyeceğim. Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi öyle olmadığı sürece kimseyi eklemeyeceğim. Söylüyorum. Yani bana bir kez al, onu yap, bunu yap, şunu yap diyebilirsiniz. Ama sizin de eklemeniz lazım. Bu konuya sinir olmaya başladım ben. Özür dilerim ama gerçekten size o öyle olduğunda alamam. Yani kandırılıyor muyum? O mu beni kandırıyor? Ben mi onu kandırıyorum? Hiç anlamıyorum. O özür diliyorum hepinizden. Siz de biraz böyle kafanızı yordum ama anlayacağınız arkadaş ekli yazanları eklemiyorum. Arkadaşlar yazanları ekliyorum. Ben zaten ekle çıkar yapıyorum. Eklediğimde görebiliyorsam okey, onu eklerim. Ama göremiyorsam çıkartırım. Ve şimdi videoya başlama zamanı. Eski girişimizi yapalım öncelikle. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün adı uzun olan seriye devam ediyoruz. Başta dediklerimi boş verebilirsiniz isterseniz. Ama yani bu her yap kim? Ha doğru ya, bu boş ver, bu ekli bende. Bir dakika. Allah. Boş verin arkadaşlar. Ben hala yazda kötüyüm. Bazı zombiler körmüş. Videoda şeyken fark ettim. Arkadaşlar videoyu almak isterim de bu seri de çok kasıyor. Şimdiden kastığı belli oluyor. Lag girip falan duruyor. Bak örnek bu arkadaşımız kör. Hiçbir şey göremiyor.
Şimdi ben base'i arıyorum da base yok. <laughs> Base nerede? Arkadaşlar, base'in yerini unuttum ben. O oyunum çöküyor. Oh my PC. Arkadaşlar, ben madenimin yerini unuttum. Ayrıldı. Heh, tamam. Şimdi rahat rahat devam edebiliriz. Arkadaşlar, hepinizden şimdi özür diliyorum gerçekten ama yani bu benim bir suçum değil. Çünkü öyle olmak zorunda. Yani kim kimi kandırıyor onu anlam veremiyorum. Özür dilerim hepinizden şimdi. Tekrar tekrar özür diliyorum. Beni anladığınızı düşünüyorum. Yani bu konuda şimdiden burada kapanmıştır. Bir daha bunu uzatan kişi olursa, çok sinirlenirsem bile onu banlayabilirim bile. Lütfen bana bunu zorla söyletmeyin. Tamam mı? Yanlış anlamayın. Hepinizi seviyorum ama yani böyle olduğunda da bir garip oluyor. Yani kim kimi şey yaptı anlamıyorum. Özür dilerim hepinizden. Yani 4 dakika burayı boşa gitti, farkındayım da. Özür dilerim. Ama yani artık öyle olanların hiçbirini arkadaş eklemeyeceğim. Haberiniz olsun. Hepinizden özür diliyorum. Acaba bir dakika. Ben madenin komutunu unuttum. Videodan bakabilirim de. <laughs> Dur, tabletim yanımda mı? Evet, yanımda. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Şu tabletten ben kendi videomu açıp bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir komutu alayım. Şu an çok pis rezil oldum bildiğin ama <laughs> yapacağım bir şey yok. Uyarı verdi. Umurumda değil. Bir şey çöktü falan diyor. Haber veriyor. Bir şeyler olmuştu, haberim yok. Şunu bir kapat. Sesi kapattım. Şimdi ses gelmesin, boş ver. Bir dakika <laughs> arkadaşlar ya. Bunu yaptığım için çok utanıyorum. Utandırmayın beni. Çaktırma. Ah dur. 2 dakika şuradan şeye bakacağım. 202 şuradan gideceğim.
Kendi videomu açtım, şu an komuda bakıyorum. Ve bazen videolar gecikebiliyor, farkındayım. Ya ben yorgun oluyorum, okuldan geliyorum zaten çünkü. Ya da illa bir işim çıkıyordur, o yüzden çekemiyorumdur. Size elimden geldiğince videolar alıyorum. Yakında sunucu da açacağım. Bir yayında açarım. Umarım. Yani açacağımı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Ben sunucu açtığımda zaten shorts'unu çekerim veya videosunu. Gelmek isteyenler olursa bana yazabilir. Bir de Instagram'dan gelirseniz çok daha iyi olur. Şimdi onu da tekrar söyleyeyim. Gelemeyenlere de elimden gelen bir şey yok. Yani Google Play çekilişi, makilişi bir şeyler yaptığımda maalesef ki onlara katılamazsınız. Yani bir yolla aldım diyelim Google Play'i. Bir dakika. Allah'ım. Hayır, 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 hayır. Gelme, lütfen gelme. Gelme. Dur, komut ne? 39, ben nereye gidiyorum? Merhaba, merhaba, mirhaba, mirhaba, gelme. Gelme, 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 gelme. Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen. Oh, gitti. <clears throat> Dur ben yan elime meşale şeyi alayım. Şimdi 200'e 39. Tekrar gideceğim. Eksi mi? Değil. Komutu nereden hatırlayayım ben? Beynimde o kadar şey artık oluyor ki. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Video çekeceğimi falan da bazen unutuyorum. Okul o kadar şey ki zorluyor ki beni. Zorundayım. <laughs> Bura mı? Değil galiba. Zaten daha 150'deyim. 200 200'deymişim. Ay hayır hayır ya. Hayır bu tek <laughs> yarım kalp. Aa. Yeter. Ben eve gitmekle mi uğraşayım, videoya mı bir başlayayım doğru dürüst. Ya of. Var ya Minecraft sen beni zorluyorsun iki defa. Çok fazla kez. 200. Ah yanıyorum. Hava çok sıcak. Veya evden çıkmadığım için de olabilir. <laughs> Okul için bir doğru dürüst evden çıkıyorum çünkü ben. Yoksa babam zor dışı çıkmıyorum.
Oo, çok uzaklaşmış şu. En son çok uzaklaşmış. Koş. Hadi. Hadi. Abo abo abo, gelmeyin lütfen. Bir de bunlara da ışığı çarpıyormuş. Şimdi fark ettim. Gelme. Kaç? 39. 39 nere? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Lütfen hayır. Lütfen hayır. Lütfen. Dur, şu taraf, şu taraf. Hayır. Buldum, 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 buldum. Ya hayır. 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 Sonunda geldim. Ah, oh, çok korktum. Dur. Başlangıçta ben neredeyim? Orayı bulup oraya ineceğim. Çok korktum. Sonunda buldum. Az kala ölüyordum. Bir dakika. Hayır. Sen nasıl içeri girdin? Ya videolarda nadiren küfür eden birisiyim. Şimdi çok pis söveceğim ama yok, yapmayayım. Video ban yer. Hiç uğraşamam. Şuraya hemen 39 yap. Abo abo abo, gelme. Gelme. Lütfen gelme. Tek seçimim bu. Bu videoda çok hiç eğlenceli olmadı ama <laughs> yani videoya başlamadan önce ölmek benim suçum. <laughs> Benim suçum, evet. Gelme gelme örümcek, örme. Örme ne be? Bir de kazmalıydı değil mi o kesin? Bakayım. Yo, kazmalı da değil. Nerede? Nasıl girdi o içeri? Ben nasıl aşağı ineceğim? Senin ben ağzına. Sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Ay, video dışı söveceğim kesin o bir şey de. Unutmazsam kesin söveceğim. Videolarda çok nadir küfür ediyorum. O da zaten küçük küfürler olduğu için onları yine sansür atmamı istiyor da YouTube. Atıyorum zaten.
Bu sefer ölmeyeceğim. İzleyin. Bu sefer en aşağıya kadar ineceğim. Çünkü benim bir inişim vardı. Sonra da onu hatırladım. Orayı kullanacağım. Bir dakika. Oo, gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Dur, nerede o iniş? Merhaba. Seni şimdilik almasak olur mu Slenderman? Şimdilik bak. Sonra seni istiyor mu? Ne sonra alacağım. Hadi 39. Nerede bu? 40 oldu. Oha, çok gittim. Daha gelmemişim bile. Allah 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 vurdu. Tamam, geldim. Gelme lütfen ya. Elimde öldürebileceğim bir şey yok. Şu an çok çaresizim. Burada değil. Nereye? Bu benim çıktığım yer nereye ya? 2 dakika durdurup ona da bakabilirim de o çok fazla olur. O yüzden aramak istiyorum. Allah ya, of. Bunlar niye bir de şey alıyor ya, anlamadım. Nerede bu? Merhaba Slenderman. Şimdilik seni almayalım. Ben bir aşağı en aşağıya inmeme bir iz... Ben videoyu kapatacağım bu gidişle. Bu gidişle ben videoyu kapatacağım. Haberiniz olsun. Gece gece gitmek imkansız. Ya eksiye gidiyorum şimdi. Bu gidişle sinirden ya videoyu kapatacağım ya da telefonu yumruklamaya başlayacağım. Bir daha düşmeyeyim lütfen. Saat kaçta sabah olacak sorabilir miyim? Yani şurada dev gibi kanlı ay görüyorum da. Ve çok güzel görünüyor. Adımın anlamı Aykan. Kanlı ay. Kan gibi akan. Öyle bir şey işte. Boş verin, siz isteyen bakar. Daha çok uzatmayayım yoksa bu video uyarı yiyebilir. Hayır. Ya ekran gitti. Anlık ekran gitti. O yüzden şey yaptı. Kafa döndü. Gelme ya. Gelme. Hayır lütfen. Arkadaşlar bu gidişle ben oyunu normal moda şey alacağım.
Hayır, sen olmazsın. Bak bu arkadaş ilk defa bizim arkadaş gelip bana selamun aleyküm çekmedi. Mutluyum. Derin nefes al Aykan. Telefonu yumruklamamak için kendimi zor tutuyorum. Ve niye bu kadar fazla zombi geliyor? Ben bu gidişle oyunun şeyi alacağım. Huzurluya. Aa. Özür dilerim arkadaşlar. Of. Kendimi şu an parçalamak istiyorum, bu ne ya? Her dakika başı ölüyorum. Ben sıkıldım. Niye oyun sıkılmıyor? Arkamdan geliyor, önümden geliyor, arkamdan gelmiyor, yüzüme geliyor. Yani yanlış anlamayın da yani orama geliyor, burama geliyor. Anlayan anladı. Bir şeye ulaşamadım. 50 kez öldüm. Sinirden şu an kendimi yumruklamak istiyorum. Lütfen gelme. Hakikaten yeter ya. Şu taraflara gitmem lazım. Şimdi şu taraf nereye denk geliyor? 50. Şu 60'a falan götüreceğim. Şu 200'ü. Gelme. Bak. Gelmeyin. İstemezken bağırdım ya. Bura mıydı? Sanırsam evet. Hayır, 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 hayır. Lütfen hayır. Lütfen. Acıyın. Zombilerden acıma istiyorum şu an. 64 tane çürük etim olmuş. Şunları ye. Bağırma. Bismillah. Koş. Merhaba, merhaba. Evet, merhaba. Sizden nefret ediyorum. Dur.
Oo, öldüm. Öldüm. Demiştim. Yeter. Arkadaşlar, ben sinirden bu gidişle kendimi döveceğim. Yeter ya. Of. Bir daha ölürsem videoyu kapatacağım. Şaka yapıyorum derdim ama şaka yapmıyorum. O kadar sinirlendim ki şimdi. Yeter be. Her dakika başı gelip zombiler kesiyor. Elimde saldırabileceğim bir şey yok. Tövbe ya. Bir de o şeyin de yerini unuttum. Tamam, gidin bak. Gidin, anlaşabiliriz. Spawn point alayım, sonra beni sonsuz kere öldürün. Video dışı. Videoda daha eğlenceli oluyor, oluyor diyorsan seni öldür. Bak şimdi şu tarafta filan ölmesi lazım. Nerede ya? Neyse. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bu kendi kendine gidiyor. Geber. Ya gelmeyin. Yeter ya yeter. Dur şuraya. Oh. Şükür. Arkada video açık kalmış. Yeni fark ediyorum. Bismillah. Düzgün bir yere denk geleyim. Bir dakika arka. Arkadaşlar, bir yandan video şu an bakıyorum. Aha. Girdim şükür ya Rabbim. Şükür. Şükür Allah'ım. Ya video buraya gelince süresi doldu. Ah! Neyse. Arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. İzlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Yapmazsan canın sağ olsun. Yani video bu kadardı. Hadi bay bay.